Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte göreceğiniz üzere Futhead'teyiz. Paket açacağız yine. Bileceğiniz üzere geçen bölümde Paul Pogba'yı çıkardık. En pahalı kişi oydu. Paul Pogba her bölümde en iyi çıkarttığımız kişiyi böyle dizeceğiz. En iyi mesela kaleci çıkarttık diyelim. Bunu buraya koyacağız. CB. Ama o en iyi oyuncumuz kaleci ise kaleci olacak. Çok fazla aynı mevkiden oyuncu gelir ise teker teker başlayacağız. Kaleciden en iyi çıkan oyuncu diye falan filan öyle başlayacağız. Birinci oyuncumuz Pogba. O yüzden Pogba'yı böyle koyuyoruz. Ve bakalım neler olacak. Genel pek değil. Biz bunu açacağız. Futhead pek açacağız. Bakalım neler olacak bu bölümde. O Bakka. Bakka çıktı. Bir de Okazaki çıktı. Hero. Okazaki. Onların ikisinin de fiyatlarına bakacağım. Bakka azdır. Kesin çok azdır. Kesin çok az. 24.000 yani. Okazaki'ye bakıyorum. İse Okazaki ise 20.250. Bakalım diğer paketimize geçelim. O Sete Dybala. Geçen bölümde de çıktı zaten. <gasps> Ama hiçbiri o kadar, hepsi kötü bu pakette. Yine kötü ama 5 tane millet çıktı özel. Higuain çıktı. Şu an en iyi bana göre Higuain çıktı. Bana göre ama benim kendi seçimim Higuain şu an en iyisi derim. Benim seçimime göre şu an Higuain en iyisi. Higuain lider. LM Ahmet Musa. <gasps> Robben. Robben çıktı. Arjen Robben Higuain'den liderliği aldı gitti. Fiyatları karşılaştırmayacağım. Geçen bölümde fiyatları karşılaştırmıştım. SB Rakiski. Şu an lider Robben. Bölümün sonunda da onun kadromuza tak diye yapıştıracağız. <gasps> Ne çıktı? Mina çıkmış. Bu çıkmış. Şu an en iyi hala Robben. Geçen hiç kimse yok. Medel kötü. Kötü. Philipp Lahm geçemedi. Philipp Lahm var. Higuain var.
RM Beşiktaş Quaresma. Quaresma. Quaresma güzel oyuncu, iyi oyuncu ama Beşiktaşlı değil. Galatasaraylıyım. Ümititi. Ümititi. Ümititi değil, Ümititi. Hep ben ona Ümititi'ye Ümititi diyorum. Yani hep yanlışlıkla diyorum. ST. Uuu, Griezmann. Ama hala geçebilecek bana göre 4 oyuncu var. Robben'im. O 4 oyuncuyu söylüyorum. Messi, Ronaldo, Suarez. Yok, bayağı bir oyuncu. Messi. Oha. Mario Gomez'in Fiorentina kartı var. Ne ayak anlayamadım. İşte bazı oyuncular var. O oyuncular çıkarsa söylerim. Ama ben kesin şu an kadromuzda <gasps> sayılabilir diyecekken Griezmann liderliği aldı bana göre. Şu an lider Griezmann. Aldı. 87 ST Griezmann şu an lider. Aldı. Aldı. Bana göre rahatça şu an aldı, kaptı. Şu an lider Griezmann. Aldı Griezmann liderliği. Hayırlı uğurlu olsun. Yavru ben normal kart 87 arada çok az var, bir de if. Ya hep şu karttan Bale çıkacak sanıyorum ya. Hep Bale sanıyorum. Bir forvet olsun ya. Griezmann. Hadi. Oha. CM çıktı gitti. Oha. Moutinho'ymuş. Ama son şey de çok iyiydi ha. Sonunda Lewandowski çıktı. Harry Kane. Ama tabii ki de liderliği alamıyorlar Griezmann'dan hiçbir şu ana kadar. Griezmann'dan az kişi alır gibi geliyor. Liderlik nadir. Hiç düşünmedim Griezmann'ın gelip geçebileceğini. Ama Griezmann kaptı bana göre. Robben artık eskisi gibi değil. Eskisi gibi oynayamıyor. Form düşüklüğünden dolayı derken 87 Costa'yı sevmediğimden dolayı kendisini sevmiyorum. O yüzden hala şu an Griezmann lider. Griezmann da çok süper bir oyuncu. Yani formu yerinde çok güzel bir oyuncu. O yüzden Griezmann şu an lider. Costa zaten çok şey böyle oyuncu.
Arnautovic. Jotovic. Geldim. Bu paketten. O hiç geldi. Denise hadi devam. O Bonatini geç. Çok kötü. Marcos geldi, 81 Marcos. Bu da o kadar iyi değildi. Refe Di Maria geldi. Ama hala liderlik Griezmann'da. Bar şey kimdi o? Chiellini gelseydi liderliği alırdım. Onun kartı yerine Chiellini gelse liderliği alırdı. Leno. İyi kaleci ama hala alamaz. 86 if onu geçebilir şu an. Bir 86 if ama çok iyi bir if. 86 if geçemez de ama iyi güzel bir if gelmesi lazım. Memphis Depay. Sevdiğim oyunculardan Memphis Depay. Güzel oyuncu, hemen videonun dakika kaç olmuş? 8 dakika ne ara oldu la? Derken! Derken Hulk çek geldi. Uf uf uf. Bunların ikisinin fiyat belirleyecek. Fiyat belirleyecek. Hangisi daha pahalı ise o en iyi oyuncu olacak. 70.500. 70.500. Hulk ise 164.000 ile lider oluyor ve Griezmann'dan liderliği alıyor ve kadromuzda yer hakkı kazanıyor. R ve durumuna Hulk geliyor arkadaşlar. Hulk RM Hulk.
Çok değişik bir kadro olacak. Bakalım kaç rating göreceğiz? 100 kaç, 180'lerde mi kalacağız yoksa 190 kaçı göreceğiz? Ben onu merak ediyorum. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.